Bruno Henrique için şu an 5.5 milyon euroluk bir rakam konuşuluyor. 31 yaşında, o da Flamengolu.
Yani Bruno Henrique tabii ki daha farklı. Flamengo'da hocayla çalıştığını biliyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Yani onun özelliği daha farklı ama rakamları da daha yüksek. Onu da söyleyebiliriz. Dolayısıyla yani Bruno Henrique daha nokta atışı bir transfer diyebileceğimiz bir transfer kabul edebiliriz. Çünkü yani Lincoln'le kıyasladığımızda daha farklı özellikleri var. Öyle söyleyebileceğimiz bir oyuncu. Tabii ki onun sol kanat oynuyor olması, Fenerbahçe'nin sol kanatta Rossi'ye yer veriyor olması gibi bazı özellikler var. Demek ki hoca Rossi'nin önünde görüyor diye düşünebiliriz. Özellikle Henrique'yi. Yani iki tane Henrique olunca artık iyice her şey birbirine karışacak. Bruno Henrique'yi daha önde görüyor olabilir ama netice itibariyle hocanın tanıdığı bir oyuncu, bildiği bir oyuncu.
<chuckles>
Onun için de ondan da herhalde Rossi'den daha yüksek verim alacağını düşünüyor.
Bu arada Fenerbahçe'de geçen sezonun en büyük yıldızlarından, Pereira'nın en büyük hediyelerinden biri Kim Min-jae. Bugün İtalya basınında onunla ilgili bir haber vardı. Napoli'ye doğru. Napoli'nin onun için temasa geçtiğine dair haberler. Bunun hakkında neler söylemek istersiniz?
Evet. Ya şimdi şöyle bir şey var. Ali Koç'un söylediği, Başkan Ali Koç'un söylediği cümleden hareket edersek onu tutmamız gerçekten çok zor dedi. Yani onu tutamayız büyük bir ihtimalle dedi. Çok zor bir durum. Ve çıkış maddesi 23 milyon euro var ama bugün Avrupa piyasasında Türkiye'den giden oyuncular için bu rakamları telaffuz etmek çok kolay değil. Ben açıkçası şöyle düşünüyorum. Hani 15-18 civarında bir rakama gidebilir. Çünkü Napoli'de kendi oyuncusunu satıyor Barcelona'ya 40 milyon euroya. Yani oradan gelen parayla bu transferi gerçekleştirebilir. Fenerbahçe için de bu transfer bir kaynak oluşturacaktır. Onu da vurgulayabiliriz. Yani Kim Min-jae'nin tutulmasının zor olduğunu hem başkan söyledi hem de Jesus söyledi. Onun yerine transferi düşünecek Fenerbahçe. Yalnız bugün basında yer alan bir haber daha var. O da enteresan. Yani bugün dün de vardı. Napoli'nin Vida'yla da pazarlık halinde olduğu bilgisi geldi.
Şimdi Vida ile pazarlık halindeyse o zaman işi Vida'yı daha kolay transfer eder. Çünkü bonservisi elinde, rakam olarak çok yüksek isteyecek bir oyuncu değil. Ama şöyle düşünürse, Vida ile yaş farkını düşünürsek, yani neredeyse 10 yaş fark var. Alırım tekrar 40-50 milyon euroya Kim Min-jae'yi ben Premier Lig'e satarım diye düşünürse o da başka bir mantık diyebiliriz.
Son olarak şunu da sormak istiyorum ben. Aslında hani pek çoğumuz belki de Avrupa'ya gider diye bakmıştık onun için. Altay Bayındır. Sanırım nikah tazeleyecek Fenerbahçe ile. Ama özel bir madde, o da serbest kalma bedelli.
Evet. Yani şimdi Ajax Onana'nın yerine düşünmüştü onu yani transferde ama Fenerbahçe'de şöyle bir sıkıntı var. Yani şu anda risk alma dönemi değil. Yani en azından başkan böyle düşünüyor. Risk alamayız diyor. Yani garanti bir kaleciyle oynamak istiyoruz diyor. Hatta Sinan Bolat'ı da risk almayalım diye ikinci kaleci diye düşünmüşlerdi ama o da olmadı. Şunu söyleyeyim, yani Altay'a bu sene çok daha fazla ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Orada bir çıkış maddesi koyarak 4 senelik bir sözleşme imzalamayı düşünüyor Fenerbahçe. Bence de yanlış bir durum değil. Bu seneyi de oynayabilir. Sonrasında ben Altay'ın oynadıkça değerinin de artacağını düşünüyorum. Kendisini de geliştireceğini düşünüyorum. Bir de unutmamak lazım. Belki Şampiyonlar Ligi olur olmaz ama netice itibariyle bir Şampiyonlar Ligi deneyimi de yaşamaya başlayacak en azından ön elemesiyle de olsa.